<clears throat> Dünden bugüne ne değişti? Taşınmak mı istemiyorsun?
Yani bence bunu evde de konuşabilirdik.
Ben burada konuşmak istedim.
Bilmiyorum Haluk. Yani belki zamanlaman doğru değildi.
Başka bir şey var.
Kafam çok karışık Haluk.
Sevilay'a benim zarar verdiğimi düşünüyorsun değil mi? Hatta buna inanıyorsun. Gözlerinde var o.
Ben kendimi iyi hissetmiyorum ya.
Beni suçluyorsun.
Haluk ben dönmek istiyorum.
Ben Sevilay'a elimi bile sürmedim.
O zaman eline ne oldu?
Bu mu? Bu buradan mı kurdun hikayeyi yani? Ben gittim Sevilay'ı dövdüm. Ondan sonra geldim karımın yanında ellerimi yıkadım. Böyle mi kurdun hikayeyi? Buradan mı kurdun yani?
Dün gece teknede değildin Haluk. Yalan söyledin.
Sevilay'a ben zarar vermedim.
Bana ilk defa yalan söyledin Haluk.
Söyledim. Allah kahretsin söyledim.
Yalvarırım yapma, beni çok korkutuyorsun ne olur.
Ona elimi sürmedim. Bak sana yemin ederim ki ona elimi sürmedim ben. Şu anda çok canım yanıyor Güneş. Bana inanmadığını gördükçe canım yanıyor.
Haluk lütfen ben buradan gitmek istiyorum ne olur.
İkna olmadan buradan dönmek yok. Herkesin hayatında sırlar var. Senin yok mu?
Konumuz bu değil.
Konumuz tam da bu. Aşk bazen karşındakine koşulsuz güvenmek demek değil midir?
Benim için öyle değil Haluk.
Beni böyle bırakamazsın.
Haluk ben gitmek istiyorum lütfen.
Hayır, Güneş beni bırakamazsın.
Ya Haluk bana dokunma lütfen.
Ne olur. Güneş. Benim, benim sana zarar verebileceğimi mi düşün? Buna inanamıyorum. Buna inanmak istemiyorum buna ben. Buna inanmak istemiyorum.
Hepimizin geçmişinde unutmak istediği şeyler var. Zayıf taraflarımız var. Ama ben sana hiç yalan söylemedim Haluk.
Çok ağır bir bedel bu benim için. Neden her şeyin bedelini ben ödüyorum?
Oğlum beni suçluyor. Benden nefret ediyor. Ve ben bunun için bir şey yapamam. Elimden bir şey gelmez. Bundan daha ağır bir bedel olabilir mi? Karım beni hiç tanımıyormuş gibi bakıyor. Bundan daha ağır bir şey olabilir mi?
Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın Haluk?
Sana sorardım. Ve sen neyi söylüyorsan onu doğru kabul ederdim. Yarın Sevilay uyandığında orada olacağız. Kafandaki bütün soru işaretlerini ona sorarsın. Belki o zaman inanırsın.
İyi miyiz?
İyiyiz.
Gel taşınalım buradan.
Ben bunu istediğimden çok emin değilim Haluk. Haluk. Bunu niye sakladığımı bilmiyorum. Belki seni korumak için. Belki de kendimi.
İyi yapmışsın. Saçma sapan bir olaya şahit oldum işte.
Gerçekten ne olduğunu bilmek istiyorum. Ben sana inanmak istiyorum Haluk. Her şeyi olduğu gibi anlat lütfen.
Peri bak emin miyiz? Adam seni görünce tekrar delirmesin.
Adam köpeği bana hediye etti. Teşekkür etmek istiyorum.
Sen bilirsin.
Yok herhalde.
Neyse sonra geliriz.
Peki. Gel bakalım.
Bunu yapmayacağım. Koşulsuz bana güvenmek zorundasın. Ama seni çok seviyorum. Sakın unutma, tamam mı?
Biz sizinle böyle konuşmamıştık. Ben size sadece evine gidip korkutmanızı söyledim. Ya ciddi bir şey olsaydı? Ne demek kendi düştü? Tamam. Daha fazla mazeret dinlemek istemiyorum. Kamera kayıtlarını sildiniz mi? Emin misiniz? Güzel. Beni bir daha sakın bu numaradan aramayın.
Kusura bakmayın, sizi korkuttum galiba.
Yok, önemli değil. Siz...
Ben Ahmet, Haluk'un kardeşiyim. Sizi daha önce gördüğüme yemin edebilirim, biliyor musunuz?